Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok.
Her şeyden çok Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok. Fenerbahçe dünya şampiyonu. Fenerbahçe dünyanın en büyük kupasını kaldırdı ve Fenerbahçe şampiyon. Buradan Fenerbahçeli basketbolcu oyun basketbol oyuncularını tebrik ediyorum. Hocasını tebrik ediyorum. Teknik ekibini tebrik ediyorum. Fenerbahçe bugün dünyaya kanıtladı ki dünyanın ne ilk üçü, birinci sırada en iyi basketbol takımı. Ben de şunu Fenerbahçeli yetkililere söylüyorum. Hani Galatasaray Yeni Kapı'da kutlama için hazırlık yapıyor ya. Ben de bugünden şu dakikadan itibaren şunu söylüyorum. Kupayı hazırlayın. Bu kupayı hazırlayın. Yeni Kapı'da Galatasaray kutlama yaptıktan bir üç gün sonra şölenli kutlamalı biz de kutlama yapacağız. Biz de o şampiyonluğu kutlayacağız. Biz onlar bizi nasıl gözümüze sokmaya çalışıyorlarsa biz de bu kupayı onların gözüne sokacağız. Galatasaray'ın Avrupa Ligi kupasından daha büyük bir kupa. Galatasaray'ın kupasından, UEFA kupasından daha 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 büyük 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 bir kupa. Ve Fenerbahçe dünyaya kendini basketbol adında kendini kanıtladı. Fenerbahçe dünya şampiyonu. Fenerbahçe'nin basketbolda bileği bükülmez. Dilerim Fenerbahçe futbolda kendini düzeltir. Ama ben Galatasaraylılara şunu söylemek istiyorum. Bu Türk dünyada sadece futbol diye bir dal yok. E Galatasaray, o zaman ben de size diyeceğim ki siz basketbolda ne kupanız var? Hani futbolda diyorsunuz ya kupamız var, UEFA kupamız var, yıldızımız var. Siz basketbolda ne yapıyorsunuz? Ha ben de bu kulları söylüyorum. Siz basketbolda ne yapıyorsunuz? E siz futbolda iyisiniz. Biz basketbolda iyinin iyisiyiz. Dünyanın en iyi kupasını şu an kaldırdı Fenerbahçe Final Four'da. Ne diyor ya bunlar? Ne diyor?
Bakın. Fenerbahçe bunu unutmayın. Yeni kapıda kutlama yapmalı. Onlar nasıl bize nispet yapıyorlar? Nasıl bir o kupaların böyle hani sallanan böyle yani ne deniyor? Dronlara takılır ya. O kupaları böyle koysunlar. Galatasaray stadının üstünden uçursun. Yani onlar bizim stadımızın üstünden otur, uçuracaklardı ya. Ben olsam o drone'u kaldırırım. O kupayı emoji asarım bir yere. Bu kupaların nereye gittiğini çok iyi biliyorsunuz. Niye bir şeyi inkar edemezler? Sebep şurada inkar edemezler. Onların da basketbol takımı var. Galatasaray basketbol takımı var. Kupa geldi. Kupa geldi. Evet. Dünyanın en iyileri ne Bayern Münih'miş, oymuş, buymuş, Sparta Prag'mış, Bastoni aklınıza ne gelirse. Bütün basketbol takımını dağıttı. Dağıttı. Ama ben sadece şuna üzüldüm. Ha, bugün kutlamalar vardı. Ben iş çıkışından dolayı yetişemedim. Yani çok yorgunum zaten, otobüsteydim ben o sırada. Biraz kutlama olmuş ama şuna üzüldüm. Artık Fenerbahçeli tarafta, sizin şehrinizdekileri bilmiyorum. Ya bir iki tane korna sesleri vardı dışarıda. Böyle bir iki kutlama, ufak böyle bir ko... Ama ben daha büyük bir kutlama bekliyordum. İşte daha büyük bir kutlama bekliyordum. O yani böyle aman aman sevinçin cahınç dışarıda. Lan Galatasaray şampiyon oldu futbolda. Bir dışarı çıktı. Anasını satayım, her yer kımıl kımıl taraftar kaynıyor. Bizim işte tara- biz taraftarımızı biraz kaybettik. Bu taraftarı da kaybetmemizin sebebi neden kaynaklı? Futboldan. Futboldan biz bu taraftarı kaybettik. Ee, her sene her sene basket beş altı şampiyonluk görürüz. Ee, şu an şampiyonluk kutlamalarına devam ediyorlar sanırım Galatasaray. Şu basketteki oyuncuların ruhu aynı futbolcularda olsa keşke. <clears throat> Aha. Dur bakalım.
Bir gece bulmak çok zor. Bakar mısınız, stüdyomuzda bir Euroleague kupası var şu anda ve mimarlarından Sertaç Şanlı da bizimle beraber.
En tecrübeliyi getirdik.
Çok böyle açmayak da şimdi müziğiydi müziğiydi falan telif gelir. Fenerbahçe yeni kapıda tekrar söylüyorum kutlama yapmalı. Bence yapmalı, bence yapmalı. Şu basketteki oyuncuların ruhu futbol aynen. Abi telif yeme istersen hiç gösterme. O da doğru. Şöyle biz az eğik şunu. Ne olur ne olmaz. Şöyle yapak da telif gelmez. Geleceği varsa da gelsin ya. Ha. Bakayım. Ses mi? <laughs> Tamam. Ee, Şöyle yaparım renktaşlar. Daha bunun soyunma odaları var. Daha soyunma odaları var. Kutlamalar var. Şampiyonluk var. Var oğlu var. Ama yapacak bir şey yok. Ben bunu buradan bir kapatayım. Ne olur ne olmaz, biz bu telifi yemeyek. Ben şuradan açayım. Size soyunma odası kutlamaların sesini dinletirim. Sesine de telif mi verecekler? Allah bir şampiyonluk kutlayacağız ya. Kutlayak bıraksınlar da. Tamam.
Ben ya ya kime kime söyledim? Takımın birine söyledim. İki
Daha soyunma odası gö- şeyleri var. Daha soyunma odası kutlamaları var. Ama ben Fenerbahçe'nin olsam ne yapardım? Yeni kapıda abi bu kutlamayı yapardım. Dronların üstüne takardım. Fenerbahçe'nin dünya şampiyonluğu kupasının böyle simgelerini takardım. Bu drone'un nereye gittiğini çok iyi biliyorsunuz diye bir başlık atardım. İnkar edemezler kalkıp da. Bizim eh, kendilerinin de basket takımı var. Hatırlatırım, Galatasaray Basketbol Kulübü diye. Yani onlar tek başarıyı futboldan ibaret sansınlar. Bizi şu anda baskette dünyada tanımayan yok. Dünyada bak ya, N B A, N B A dünyada bizi tanımayan yok yok. Hiçbir kulüp yok şu anda baskette. Yani şu an Arap kulüpleri bile bizi şu an çok iyi tanıdı. Ee, Ali Koç dedi zaten yeni kapıda ku- Bak bunu yapacak işte. Ali Koç bunu yapacak. Nispet sen nispet, nispet mi, nispet mi? Yapacak bunu abi. O kupayı da o kutlama alanına getirecek. Şöyle bir vazonun içerisine çerçeve. Şöyle ortaya bir yere taraftarın gözü önünde şöyle. Tamam mı? Dronlarla da böyle kupaları, simgelerini böyle, kupa simgelerini beş tane drone, hadi bilemedim yirmi tane drone yeter. Ya da dronlarla şey gösterisi yapacak. Fenerbahçe'nin şu an aldığı kupanın bir simgesi elli beş yüz tane mi artık yüz tane mi drone'la. Niye Galatasaray yaptı sahasında? Yapılacak zor bir şey değil. Hani onlar bize hava basmayı biliyorlar, beş yıldız havasını ha. Onlar bize e, şampiyonluk, rütbe havası basmayı biliyorlar. Biz de baskette çok iyiyiz. Biz baskette kimse inkar edemez iyi olmadığımızı. Fenerbahçe dünya şampiyonu ama bu demek değildir. Bak bu demek değildir ki Fenerbahçe Başkanı Ali Koç e, seçilmesin, seçilsin. Benim fikrim gene aynı. Fut- Aziz Yıldırım döneminde de, Aziz Yıldırım döneminde de bu başarı yok muydu? Vardı değil mi baskette? Ben basketbolu aldı diye Ali Koç'la devam demem. Gene yönetim değişmeli abi. Ya Fenerbahçe yani gen, geninde var, geninde. Basketbolda geninde var. İyi oynamak. Ya bunun yönetimle bir bağlantısı yok. Ben Aziz Yıldırım zamanında da ben bilirdim. Fenerbahçe Beko çok iyiydi. Çok güzel oynardı.
Şu verdiğimiz yüreği futbolda versek çok iyi olacak demiş Çağrı. Evet, ben futbolda bu yürek verilse inanın ya futbolcular futbolda var ya, Fenerbahçe ölmüş ölmüş. Yani futbolcular böyle bildiğin dede takımı olmuşuz yani. Futbolda dede takımı olmuşuz. Ya adamlar hiçbiri birini umursamıyor ki. Bak burada basketbolda hepsi nasıl birbiriyle iç içe, nasıl hepsi birbiriyle,
Bence zaten Fenerbahçe'nin
yani nasıl baskette çok iç içeler. Böyle kardeş gibiler, içli dışlılar. Futbolda öyle bir içli dışlılık yok. Galatasaray'da var ama ligde var. Baskette dördüncü yıldızı futboldan önce takarız ben diyeyim. Vallahi böyle giderse öyle. Bu arada Fenerbahçe şu an bir yıldız baskette değil mi? Şimdi ikinci yıldızı ne zaman takacak Fenerbahçe baskette? Aa, buradan sesleniyorum. Sayın Fenerbahçeli yöneticiler, Yeni Kapı'da kutlama yapın. Lütfen çağrımızı duyun. Yeni Kapı'da kutlama. Hashtag Yeni Kapı'da kutlama olsun. Ee, Beşiktaş doksan artı birde yedi. Bize Süper Kupa'da Samsun gelecek. Samsun üçüncü bitirecek büyük ihtimalle. Ee, iki yıldız olduk şu an. Çok iyi gidiyoruz. Fenerbahçe çok iyi gidiyor. Fenerbahçe muazzam gidiyor. Fenerbahçe süper gidiyor. Aha Ali Koç. Aha.
Hepsi yani yarı finali düşünürsek duran bir Fenerbahçe'de Errick McCollum, Devin Hall.
Ses geliyor mu size? Her Euroleague şampiyonluğun bir yıldız sanırsam. Bu Euroleague yılda bir kere oluyor. Değil mi? Ya da iki yılda bir mi oluyor? Üç yılda bir mi oluyor? Her yıl mı oluyor? Fenerbahçe. Şu an sesim geliyor mu? Evet renktaşlar. Keşke futbolda böyle olsak. Keşke. Ama bu benim fikrimi hala değiştirmedi. Bak hafif hafif. Hafif hafif korna sesleri var dışarıda. Hafif hafif. Şeytan diyor al bayrağı çık dışarı. Ulan ben geçen çıktım. Galatasaraylılar. Ulan biraz daha Fenerbahçe formasıyla kalsam dışarıda beni parçalayacaklardı galiba. Aslında sırada bize, bizim sıramız var. Şu an sevinme sırası bizde. Eğlenme sırası bizde. Hani yazmış ya Galatasaray taraftarları yeni kapı için. Çok eğlenecek, çok eğlenecek. Bunu yazmışlar. Çok deli eğlenecek. Biz de deli eğlenecek o zaman. Biz de çok eğlenecek. He? Dünya basketbol şampiyonu, Euroleague şampiyonu. He? Galatasaray taraftarı. Biz de Euro, dünyanın en büyük kupasını aldık. Euroleague. Siz diyeceksiniz Euroleague ne ya? Euroleague ne? UEFA Kup. Bir karşılaştır. UEFA kupası mı daha büyük? Yoksa Euroleague kupası mı daha büyük? Hadi sorarım size.
Bin ton kulüpleri devire devire geldi Fenerbahçe basketbol takımı. Bin ton. Futbolda bu şans olsa var ya, Fenerbahçe şahlanır, şahlanır ya. Buradan Fenerbahçe basketi alkışlıyorum. Fenerbahçe basket şahlandı. Ekonomi olarak da. Ama futbolda o Jose Mourinho bizi yedi bitirdi. O Jose Mourinho bizi yedi, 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 yedi bitirdi o Jose Mourinho bizi. Euroleague Kupası Şampiyonlar Ligi'ne e işte bunu Galatasaray taraftarları pek böyle bilmez. Yani onlar neyden ibaret? Futbol, sadece futbol, futbol, futbol. Onlar için bu. Ama ben o zaman onlara şu soruyu sorayım. Madem futbol, o zaman sizin niye basket takımınız var Galatasaray? O zaman yapmayın, basketboldan çekilin. Basketbol takımınız olmasın. Soruyu söyleyeyim ben de size. E, demek sizin de bir takımınız varsa baskette. Biz de babalar gibi basketteyiz. Baskette dünyayı kavurduk.
Teşekkürler Servan. Evet Sayın Eren Dişli. Şimdi de biz
Sevdi. Onlar basketin konferansında finalde seksen üç altmış yedi yenildi.
Eminim ekran başında sadece Fenerbahçe taraftarı değil, basketbola gönül vermiş herkes büyük gurur duyuyordur.
Çok eğlenecek.
İkinci kez, yani ilk kez Euroleague kupasını Türkiye'ye getiren takımdı zaten Fenerbahçe Beko ve bu sezonda muazzam bir efor sarf ederek bunu başardılar.
Çok eğlenecek, çok.
Böyle üstüne koya koya adım adım bunu takip etmek bile bizim için büyük bir gururdu gerçekten.
Galatasaray taraftarları böyle yazıyor ya yeni kapıda. Çok eğlenecek, deli eğlenecek.
Bizler de eminim e, e, E-Spor'ta sezon başından beri e, bu takımın başarısı için, iki Türk takımımızın başarısı için mücadele ettik.
Fenerbahçelileri kudurtacak. Biz de sizi kudurtacak o zaman. Helal Fenerbahçe, helal.
E, sezon sonunda en son başa çıkmak her zaman söylüyorum çok önemliydi. Bugün şampiyonluk da bitti. E, emeği geçen herkese, kamera arkasında, kamera önünde, televizyonda, e, herkese emeği geçen herkese çok teşekkür, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Senin de ağzına sağlık. Son bir sorum var.
Fenerbahçe.
Tarık kariyerinde nereye koyuyorsun bu geceyi diye cevabını da az çok tahmin ediyorduk.
Fenerbahçe.
Sen nereye koyarsın Fenerbahçe'nin bu şampiyonluğunu, bu geceyi?
Yani e, tabii ki bizim için çok değerli, çok önemli. E, ben Fenerbahçe Kulübü'nde büyüdüm.
Şimdi bir şey soracağım. Çok ufacık bir şey dikkatimi çekti. Bir şey, şöyle bir beş saniyenizi alacağım. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak size bir şey söyleyeyim mi? Kanal ismi vermeyeceğim bak. Milli televizyon kanalı bak. İsim vermeyeceğim. Bu kadar da olmazsınız ya. Galatasaray yeni kapıda kutlamaları, bilmem neleri, şunları, bunları yayınlıyorsunuz. Şu an bir şey dikkatimi çekti. Bakıyorum canlı yayına. Bak gene isim vermiyorum. Ama niye Fenerbahçe basketbol, Fenerbahçe Beko şampiyon yazmıyorsunuz? He? Bırakın. Fenerbahçe şampiyon olsun istemiyor hiç kimse.
Bak korna sesleri başladı. Lan şeytan diyor al, al bayrağı çık dışarı, al bayrağı çık dışarı, çık dışarı. Lan ben dışarı mı çıksam, gaza geldim bak şimdi iyice. Arkadaşlar ben biraz dışarı çıkacağım, ben dayanamıyorum. He ya biraz dışarı çıkayım. Acık ben de kutlayayım, ben de insanım ya. İşte kapının orada kutlayayım. Size yayına gelin. Ben on beş yirmi dakika yaparım zaten dışarıda. Ama devam ediyor mu ki? Ben çıkıyorum. Bekliyorum sizleri. beş dakika yayınımda bekliyorum hepinizi.